Herkese merhaba. VolleyStar Podcast kanalının ikinci bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Yarın ne var? Yarın en önemli, en yakın arkadaşının ya da en sevdiğin kişinin doğum günü değil. Hayır, yarın evinin kirasını da ödemeyeceksin. Yarın faturaların da son günü değil. Çünkü yarın o turnuva başlıyor. Sonunda Dünya Kadınlar Voleybol Şampiyonası yarın Tayland'da başlıyor ve 7 Eylül'e kadar sürecek bu heyecana hep birlikte tanık olacağız. Umarım 7 Eylül'de kutlama havasında geçecek ve şampiyon olarak sonuçlandıracağımız o turnuvaya nihayet yarın başlanıyor. Açılış maçında Porto Rico ve Fransa aynı zamanda Çekya ve Arjantin maçlarıyla başlayacak. Aynı gün Tayland'ın ve İtalya'nın akşam saatlerinde oynayacağı maçlarla ilk gün sona erecek. Yarın maçımız yok. Biz ilk gün maçımızı cumartesi günü İspanya'ya karşı oynayacağız ilk maçımızı. Bu bölümde ise biraz turnuvada hangi oyuncular dikkat çekebilir? Biz bu turnuvayı izlerken kimleri izleyelim? Kimler bundan sonra dünya sahnesinde adını sıkça duyacağımız isimler olacak diye soruyorsanız işte şu an doğru yerdesiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle ilk isim Yoshino Sato. Japonya milli takımının ilk altı smaçörlerinden olan Yoshino Sato 23 yaşında, 1.78 boyunda. 1.78 boyuyla nasıl önemli bir oyuncu olabilir diye sakın öyle bir yanılgıya kapılmayın. Çünkü biliyorsunuz ki Japonya defans yapar. Yer defansı özellikle çok iyidir. Blok disiplini doğrudan blok yapmasa bile çok iyidir. İyi servis atar ve bol bol blok out yaparak sizin bütün defans dengenizi bozar. Yoshino Sato da Japonya'nın tam olarak istediği smaçör diyebilirim. Özellikle Sarina Kago gibi yıldız bir oyuncu olimpiyatlardan sonra milli takımı bıraksa da Ferhat Akbaş'ın gelişiyle birlikte Yoshino Sato kendine ilk altıda yer buldu ve oldukça da iyi bir performans gösteriyor. Öyle bir performans ki bizi de Milletler Ligi çeyrek finalinde elemeye yetti diyebilirim. Yoshino Sato iyi bir oyuncu. Hani takımın en önemli oyuncusu Ishikawa. Ishikawa'nın yanında onu destekleyen, aslında hani bir Japon smaçörden beklenen tüm elementlerde başarılı oluyor diyebiliriz. Burada tabii ki en önemli kriter biraz daha defanstan çıkan topları öldürme yetisidir Japonya'da. Bu Japon oyuncular arasında öne çıkan bir element olur genellikle. Tabii ki Ishikawa kadar bu anlamda bitirici değil ama oldukça etkili olduğunu söyleyebilirim. 23 yaşında tabii ki gelişime çok açık. Özellikle bir sonraki olimpiyat 2028 Los Angeles olimpiyatlarında iyi bir performans sergileyebileceğini düşünüyorum. Japonya'nın Red Rockets takımında oynuyor. Kendi takımında da oldukça süre bulan, zaten tüm sezon boyunca çok fazla top alarak, çok fazla defans yaparak geçirdiği sezonlar sonrasında da gelişimi açıkçası iyi oluyor.
İkinci isme geçelim. Aslında ikinci isim çok yabancı bir isim değil. İtalyan Stella Nervini. 21 yaşında ve 1.84 boyunda. Nervini'nin şöyle bir özelliği var. Alice Degrade'nin sakatlığıyla birlikte kadroda kendine, zaten kadroda yer alıyordu aslında, yanlış ifade etmek istemem, fakat Degrade'nin sakatlığıyla birlikte özellikle Milletler Ligi finalinde sakatlandıktan sonra Nervini oyuna girdi ve oldukça gösterişsiz fakat çok faydalı bir oyun sistemi var. İyi manşet alıyor, güzel blockoutlar yapıyor, defansın boş alanlarını iyi görüyor. Yani 21 yaşındaki bir oyuncuya göre oldukça görerek oynuyor. Deneyimli sayılabilecek seviyede bir oyun gösteriyor, sahaya koyuyor. Kaldı ki Nervini alt yaş kategorilerinde çok fazla ön plana çıkan bir oyuncu değildi. Özellikle son 2 yıldır Velasco'nun onu tercih etmesi Nervini'nin de biraz özgüveni pekiştirmiş durumda. Bu yılda İtalya'nın en tepeye oynayan takımlarından olmasa bile hemen arkasından gelen Chieri'ye transfer oldu ve Chieri'de de ilk altı oynayacaktır. Nervini'nin bundan sonraki süreçlerde de adını sıkça duyacağız gibi görünüyor. Üçüncü isim Polonyalı Julita Piasecka. 22 yaşında, 1.89 boyunda ve Polonya'nın Rzeszów takımında oynuyor. Aslında geçen yıl Bielsko Biela'da oynarken Türk Hava Yolları'nda rakibi olmuştu ve ilk maçta Polonya'da galip gelmişlerdi. Fakat ikinci maçta Türk Hava Yolları'na karşı İstanbul'da kaybettiler ve orada elendi aslında. İstanbul'da da canlı izleme fırsatı bulabildiğimiz bir oyuncu oldu. Piasecka hem alt yaş kategorilerinde hem de Polonya'nın yeni nesil smaçörlerinde öne çıkan isimlerden biri. Oldukça güçlü, sert hücumları var. Özellikle çapraza güzel arka çizgiye uzanan derin smaçları var. Fakat onun da aslında her iyi hücum oyuncusu gibi manşeti oldukça dezavantajlı konuma getiriyor. Fakat Lavarini bu turnuva için Piasecka'yı seçti ve aslında geçen yıl Beşiktaş'ta oynayan ve son yıllarda biraz düşüşte olan Rozanski'yi kadro dışı bıraktı. Piasecka da eğer burada forma şansı bulursa, ki uzun bir turnuva ve Polonya'nın da açıkçası güçlü rakiplerle oynayacağı maçlar olacak. Sahada bir anda Piasecka'yı da görebiliriz. Dördüncü oyuncu Sırbistan'dan Vanja Ivanovic. Vanja Ivanovic aslında Sırbistan'ın olimpiyat sonrası gençleşen kadrosuyla birlikte oldukça bu yıl VNL'de Milletler Ligi'nde forma şansı buldu. Hücumda iyi bir oyuncu. Manşeti de aslında hani çok kotarılmayacak düzeyde değil. Mesela Sırp Uzelas'la kıyaslarsak Ivanovic'in daha iyi manşeti olduğunu söyleyebiliriz.
Oldukça yetenekli bir oyuncu. Blokta iyi yer tutan, hani boyu da çok uzun değil aslında, 1.83 boyunda ve Sırbistan'dan ilk defa bu yıl Rusya'ya transfer oldu. Korabelka takımına. Aslında biraz erken bir transfer olduğunu düşünüyorum. Burada belki menajeri daha farklı bir kariyer yolu çizebilirdi. Çünkü Milletler Ligi'nde oynayacağı belliydi ve iyi de bir hücum oyuncusu olduğu için Milletler Ligi'nde öne çıkabilecek bir yapıdaydı. Fakat Milletler Ligi başlamadan önce Rus takımına imza attı ve Milletler Ligi'nde de aslında oldukça beklendiği gibi ilgi çekti. Daha iyi bir takıma açıkçası daha iyi bir kontrata imza atma fırsatını bence kaçırdı. Fakat Korabelka'da, Rusya'da çok uzun yıllar forma giyeceğini zannetmiyorum. Önümüzdeki yıllarda İtalya'da veya Türkiye'de mutlaka göreceğimiz bir oyuncu olacaktır. Genelde Sırp taraftarlar Ivanovic'in Milletler Ligi'nde tabii çok üst üste maçlar kaybettiği için biraz performansının da zamanla düştüğünü ve açıkçası o enerjisinin, o yüz ifadesinin düşük olduğundan şikayetçilerdi. Normalde hani iyi bir performans gösteren bir takımda daha da yıldızlaşan ve daha da hani o aldığı hani oyun içerisindeki güçle birlikte sonuca daha çok giden bir oyuncu olduğunu hep her yerde belirtiyorlar. Ivanovic Dünya Şampiyonası'nda da sıklıkla forma giyecektir. Özellikle Sara Lozo gibi bir oyuncunun milli takıma artık gelmemesiyle birlikte çok ön plana çıktı. Burada Uzelac ve Ivanovic ikilisiyle oynarsa Sırbistan'ın manşeti biraz dezavantajlı konuma gelebilir. Ama hemen arkalarında Dangubic ve Fenerbahçe'ye yeni transfer olan Milenkovic var. Dangubic'i de biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda Galatasaray'da izledik son iki sezonda ve önümüzdeki yılda Vakıfbank'ta forma giyecek. Fakat Ivanovic şu anda Dangubic ve Milenkovic'e göre Terzic'in daha çok şans verdi ve biraz daha Terzic zaten hücumcu takımları sever. O yüzden de Uzelac ve Ivanovic'i sıklıkla bu turnuvada göreceğimize inanıyorum. Beşinci isim Amerika Birleşik Devletleri'nden libero Lexi Rodriguez. 22 yaşında fakat Amerika milli takımında genellikle koleji bitiren oyunculardan oluşan bir takım oluyor. Genelde kolejde hala okurken milli takıma davet edilme gibi bir durum olmuyor. O yüzden de oyuncular hani mesela Amerika milli takımı için 22 yaş genç bir yaş ama ağırlıklı olarak hani en erken milli takıma davet edilenler genelde 21-22 yaşında oyuncular oluyor. Lexi Rodriguez Nebraska okulundan, üniversitesinden mezun oldu ve bu yılda yine Amerika Birleşik Devletleri'nde LOVB Ligi'nde Nebraska takımında forma giyecek. Çok iyi bir libero. Zaten Nebraska'da da şampiyonluklar yaşamıştı. Amerika'da Von Korantes'in olimpiyatlardan sonra milli takımdan affını istemesiyle birlikte Rodriguez davet edildi ve Rodriguez'in as libero olacağını düşünüyorum. Özellikle böyle fantastik defansları vardır. Yani çıkmaz denilen toplara enteresan kurtarışlar yapabiliyor. Lexi Rodriguez de izlemenizi mutlaka tavsiye ettiğim oyunculardan biri.
6. sırada Fransa'dan Enora Selos var. 22 yaşında ve 1.77 boyunda pasör pozisyonunda oynuyor. Fransa'nın da Mulhouse takımında forma giyiyor. Selos aslında Fransa'da Stoiljkovic oynarken bir anda bu sezon kendisine forma şansı verilmesiyle Milletler Ligi'nde epey izledik ve Fransa'nın Milletler Ligi performansını oldukça beğenmiştim. Bunda da Selos'un önemli bir katkısı var. İyi oynuyor, tempolu oynuyor. Biraz açıkçası yapı olarak da hem fiziken hem de oyun stili olarak biraz Joanna Wolosz'a da benzetiyorum. Selos 22 yaşında çok genç bir oyuncu ve pasör pozisyonu bildiğiniz gibi aslında yaş aldıkça deneyimlenen ve hani o deneyimini oyuna en çok yansıtan pozisyon diyebilirim. Selos'u da mutlaka Fransa milli takımını zaten genel olarak izlemenizi tavsiye ediyorum ama Selos'un da performansı dikkat çekici olacaktır. 7. sırada Monika Brančuska var Çekya milli takımından. 20 yaşında ve 1.89 boyunda. Önümüzdeki sezonda Almanya'nın Thüringen takımında forma giyecek. Yine erken bir imza ve Milletler Ligi'ndeki performansı beklenseydi çok daha iyi bir kontrata imza atabileceğini düşündüğüm bir oyuncu. Çekya biliyorsunuz Milletler Ligi'nde hiç beklemediğimiz, tahmin etmediğimiz şekilde mağlup olduğumuz bir takım. Ve Brančuska da o maçta harika bir performans gösterdi. Brančuska'nın şöyle bir şansı var. Aslında bir yandan Çekya milli takımının şanssızlığı ama Brančuska'nın da önemli bir şansı. Orvasova gibi çok deneyimli bir pasör çaprazının sakatlanmasıyla birlikte bir anda forma şansı buldu ve bütün Milletler Ligi boyunca da Çekya'nın as pasör çaprazı olarak forma giydi. Orvasova bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl aslında yılın sonunda Vakıfbank'a imza atmıştı. Fakat sakatlığının ve ameliyat olması gerektiği için uzun bir süre forma giyemeyeceği için Vakıfbank'ta Brezilyalı pasör çaprazı Loren'i transfer etti. Orvasova ile imzaladığı kontratı hiçbir zaman hani resmi olarak duyurmadı ve o ameliyat kararının alınmasıyla birlikte kontrat iptaline gittiler. Brančuska oldukça iyi bir pasör çaprazı olacak. Tek handikapı hani Almanya Ligi gibi kısıtlı bir ligde oynayacak olması. 2 yıl boyunca orada forma giyecek ama onu 2 yıl sonra yani 22 yaşındayken çok daha iyi bir takımda mutlaka göreceğimize inanıyorum. 8. sırada Helena Wang Hoangen var Brezilya'dan. 20 yaşında ve 1.99 boyunda Brezilya'nın Sex Flamengo takımında forma giyiyor. Helena U21 Dünya Şampiyonası'nda da forma giydi ve Brezilya'ya üçüncülüğü getirdi. Oldukça iyi bir oyuncu ve çok uzun boylu bir oyuncu. Yani Brezilya milli takımının ortalaması düşünüldüğü zaman, gerçi son zamanda uzun oyuncular çıkarmaya başladılar ama 1.99 boyu açıkçası Brezilya için de iddialı bir boy. Smaçör pozisyonunda oynuyor ve bu yıl Gabi ve Julia Bergman'ın yedeği olarak 3. smaçör pozisyonunda Dünya Şampiyonası'nda yer alacak. Ama pasör çaprazından istediği desteği alamadığı için Zé Roberto Helena'yı da zaman zaman pasör çaprazına deneyecektir diye düşünüyorum. Çok etkili bir oyuncu. Kendi alt yaş kategorilerinde oldukça fark yaratan bir isim. Ama bu seviyede hani belki bu kadar fark yaratması biraz zor olabilir. Özellikle hani Brezilya milli takımında eğer bir pozisyondan çok destek alamıyorlarsa muhtemelen çok iyi bir rakibe karşı oynuyorlardır. Çünkü Brezilya disiplinli olan, hızlı oyunu seven, dinamik bir voleybol oynayan ve iyi üst seviye kalitede bir voleybol oynayan bir takım. Ama Helena'yı da zaman zaman göreceğimize inanıyorum. Özellikle ilerleyen turlarda, yani zorlu maçlara karşı pasör çaprazından yine o beklediği desteği alamazsa Helena'yı pasör çaprazında da görebiliriz. 9. sırada artık grubumuza geliyoruz ve Bulgaristan'dan Michaela Stoyanova var. 20 yaşında ve 1.94 boyunda ve bu yıl İtalya'nın Valle Foglia takımına transfer oldu. Çok etkili bir pasör çaprazı. 20 yaşına göre de iyi performans gösteriyor. Takımını Milletler Ligi'nde skor yükünü de çekti. Burada da bence önemli bir etki yaratacaktır. Özellikle hani bizimle olan maçında Stoyanova'ya dikkat edeceğiz diye düşünüyorum. Ama daha da önemlisi bence grubun ikincilik için yarışı Kanada ve Bulgaristan arasında geçecek. Orada Bulgaristan'ın en büyük silahı olacaktır. Kanada demişken 10. sırada da Kanada'dan Abigail Gizen var. 19 yaşında ve 1.90 boyunda. Henüz çok genç bir oyuncu ama oldukça iyi bir tekniği var diyebilirim. Özellikle çapraza karşı bileğini kapatması hani 19 yaşındaki bir voleybolcu için oldukça iyi bir seviyede. Kaldı ki hani şu ana dek hiç üst düzey voleybol oynamamıştı. Alberta Üniversitesi'nden mezun ve sadece Kanada Kolej Ligi'nde performans göstermiş. Önümüzdeki yılda hangi takımda oynayacağı henüz belli değil. Fakat ünlü menajerlik şirketinden olan Gold Sport'a imza attı. Muhtemelen Dünya Şampiyonası'ndan sonra onu İtalya'da ya da belki Türkiye Ligi'nde hani alt sıralardaki takımlardan birine görebiliriz. Yetenekli bir oyuncu ve Giovanni Guidetti gibi çok iyi bir antrenörün elinde antrenman yaptı tüm yaz boyunca. Daha da iyi seviyeye gelecektir diye düşünüyorum. Aslında 10 oyuncu listelemiştim ama bir isme özellikle değinmek istiyorum. O da İspanya milli takımından yine grubumuzdaki diğer bir takım, cumartesi günkü ilk rakibimiz Patricia Aranda Munoz. Munoz'un özelliği genç olması değil, aksine turnuvanın en yaşlı oyuncusu olması. Tam 46 yaşında ve 1.81 boyunda pasör pozisyonunda oynuyor. Peru asıllı İspanyol pasör.
Çok deneyimli. 46 yaşında, yani muhtemelen birçok antrenörden bile bu turnuvada daha yaşlı. Fakat bunu oyununa yansıtarak İspanya açıkçası normalde oynadığı oyundan bir tık daha fazla seviye atlattığını söyleyebiliriz. Daha önceden de Şampiyonlar Ligi'nde takımlarımıza karşı özellikle Fenerbahçe ile Tenerife'nin maçında izlemiştik. İyi bir pasör, çok deneyimli bir pasör ama İspanya genel olarak kapasitesi sınırlı bir takım olduğu için muhtemelen grubumuzu 4. bitirecekler ve galibiyet alacaklarını düşünmüyorum. Ama İspanya'da biraz Akdeniz etkisini gösteren ve sayı aldıkça coşan, daha çok havaya giren bir takım olduğu için mutlaka bizim de dikkat etmemiz gerekecektir. Zaten çok da deneyimli bir pasör ve pasör pozisyonunun deneyimi de biraz gerektirdiği için İspanya iyi oyun çıkarabilir ama dediğim gibi turnuvada geleceği çok parlak olmayacaktır. O da İspanya'nın Heidelberg takımında forma giymeye devam edecek. İlk bölüm çok uzundu. Orada tabii Dünya Şampiyonası tüm grup süreçlerinden bahsetmiştim. Bu bölümü kısa tutmak istiyorum. Yarın zaten heyecan başlıyor. Turnuva boyunca da mutlaka podcastlere devam edeceğim. Beni dinlemeye, takip etmeye devam edin. Buradan Spotify'dan, YouTube'dan, artık hangi mecradan izliyorsanız ya da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dünya Şampiyonası'nı sakın ama sakın kaçırmayın. Hoşça kalın.